Tüm Akdeniz Mersin'de, dostlukla kardeşlikle, üç kıta tek yürek, coşalım Akdeniz'de. Tüm Akdeniz Mersin'de, dostlukla kardeşlikle, üç kıta tek yürek, coşalım Akdeniz'de. Hadi şimdi Mersin Akdeniz inlesin, her yerde herkes bu sesi dinlesin. Hadi şimdi Mersin Akdeniz inlesin, her yerde herkes bu sesi dinlesin. Hadi şimdi Mersin Akdeniz inlesin, her yerde herkes bu sesi dinlesin. Hadi şimdi Mersin Akdeniz inlesin, her yerde herkes bu sesi dinlesin. Tüm Akdeniz Mersin'de, dostlukla kardeşlikle, üç kıta tek yürek, coşalım Akdeniz'de. Tüm Akdeniz Mersin'de, dostlukla kardeşlikle, üç kıta tek yürek, coşalım Akdeniz'de. Hadi şimdi Mersin Akdeniz inlesin, her yerde herkes bu sesi dinlesin. Hadi şimdi Mersin Akdeniz inlesin, her yerde herkes bu sesi dinlesin. Hadi şimdi Mersin Akdeniz inlesin, her yerde herkes bu sesi dinlesin. Hadi şimdi Mersin Akdeniz inlesin, her yerde herkes bu sesi dinlesin.
İlk olarak on beş yirmi Ekim bin dokuz yüz elli bir tarihleri arasında Mısır'da yapılan Akdeniz Oyunları'na on ülkeden yedi yüz otuz dört sporcu on üç branşta katılım göstermiştir. İkinci Dünya Savaşı akabinde düzenlenen Akdeniz Oyunları'nın fikir babası sayılan Türk asıllı Muhammed Tahir Paşa, barış ve kardeşlik adına geleceğe çok değerli bir miras bırakmıştır. Günümüzde Akdeniz Oyunları, Avrupa, Afrika ve Asya'dan binlerce sporcunun ve yüz binlerce seyircinin katıldığı dört yılda bir düzenlenen multidisipliner bir spor organizasyonu haline gelmiştir.
Akdeniz bölgesi ülkelerinden gelen sporcular, dil, din ve ırk farkı gözetmeksizin Akdeniz kültürünün dinamizmini bütün dünyaya göstermektedir. Kıtaları yeniden birleştirecek Mersin iki bin on üç on yedinci Akdeniz Oyunları yirmi dört ülkeden otuz iki branşta altı bin sporcuyla Mersin'de üç kıta tek yürek diyor. sekiz bin beş yüz yıllık tarihiyle büyük uygarlıklara ev sahipliği yapmış, Doğu Akdeniz'de büyük bir liman kenti olan Mersin, şimdi de üç kıtayı birleştiren büyük bir organizasyona ev sahipliği yapıyor. Mersin şehri, mitolojik geçmişinden tarihi ve doğal güzelliklerine, devlet opera ve balesinden halk oyunları ve kostümlerine, günün her saati hareketli çarşı pazarlarından yöresel tatlarına, limanlarından misafirperver Anadolu insanlarına kadar bütün saklı hazinelerini misafirlerine sunmak için bekliyor.
Akdeniz kenti Mersin. Akdenizlilik özel bir duygudur. Hayatı keyifle yaşayan, hayatı anlamlı kılan, güzellikleriyle bakan ve her yanıyla tıpkı bugünkü güneşi gibi olumlu ve güzel bakışıyla öne çıkan bir kavramdır. Mersin Türkiye'nin ve Akdeniz'in en güzel şehirlerinden biri. Biz Akdeniz'in incisi diyoruz. Tarihi zenginlikleri, kültürel derinlikleri, inanç değerlerinden başlayarak doğal güzellikleri, üç yüz yirmi kilometreyi aşkın sahili ve gerçekten yaşanılası, mutfak kültüründen bitki örtüsüne, hayatın her alanında anlamlı kılan değerleriyle, insana yaşam zevki ve sevinci veren köşeleriyle Mersin'e bu oyunlar yakıştı.
Akdeniz Oyunları iki bin on üç yılında çok hızlı bir şekilde iki bin on ikide bize verilmesi hasebiyle Gençlik Spor Genel Müdürlüğümüz, Bakanımız inanılmaz bir gayrette e, bu noktaya gelindi. Tabii biz tekvando olarak ilk defa Akdeniz Oyunları'nda yarışıyoruz.
Bunun da sorumluluğu içinde ilkin ilk defa yarışmanın iyi olması noktasında bütün enerjimizi Sayın Bakanımızın, Genel Müdürümüzün de bizleri yönlendirmesiyle Akdeniz oyunlarına kilitlendik. Hemen akabinde Dünya Şampiyonası olmasına rağmen bizim için biz Akdeniz oyunlarına daha önem arz ettiği için burada tam takım ve e, en iyi sporcularımızla mücadele edeceğiz.
Adım Serhat Tazegül, yirmi dört yaşındayım, yirmi beşi bitireceğim bu sene. beş yaşından beri tekvando yapıyorum. Avrupa, Dünya, Olimpiyat şampiyonuyum. Tabii her şeye ulaştığım gibi gözükse de bunları tekrar, tekrarlamak istiyorum. İnşallah Akdenizleri de ekleyeceğim bu sene yanına ve hedeflerime doğru çalışıyorum. iki bin sekizde olimpiyatlarda ilk tecrübem yapmıştım zaten. Bu onun üzerine de gelince yani hep kademe kademe daha da e, büyüyor. Organizasyonlar daha da kalitesi artıyor tekvando açısından. Tabii orada tatime çıkınca dediğim gibi tatime çıktığın an bizim için olay bitiyor ama onda oraya giriş değişik bir duygu oluyor. Yani on iki bin kişi vardı. Hepsi alkışladı e, ve ayakta alkışladı. Girince böyle bütün yüzler sana doğru çevrildi. Yani sonra bir yandan babam, ailem, e, hocalarım, arkadaşlarımız, yani destekleyen yüzleri görüyorsun ve onun, o kadar kişinin içinde onları görmen çok e, gurur verici oluyor. Onlar hepsi seni desteklemeye gel-, gelmiş sonuçta. O sen de onların yüzünü kara çıkarmamak için orada elinden geleni çabayı gösterip hedefe de ulaşınca çok güzel bir duygu oluyor. Yani Türkiye çok çabuk büyüdü ve çok çabuk gelişti ve e, hedefleri de yükseltti ve bundan gurur duyuyorum ben her seferinde. Artık Avrupa standartlarındayız. Yani bir Almanya'ya kıyaslayınca ben gidip gelince görüyorum yani bayağı bir düzelme oldu Türkiye'de. Hatta onların standartlarına da geçtik. Çünkü bizimkiler yeni, onlarınki halen eskiden kalma. Yani umarım bundan sonra onların el-, elde ettikleri dereceleri olimpiyatlarda biz de elde edeceğiz. Biz e, gençlerimize örnek olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Özel hayatımızda olsun veyahut da çalışarak onlar izleyince daha, daha çok çalışıyoruz ve daha başarılı olmaya çalışıyoruz. Umarım da e, bunun farkındalar, çalışmadan hiçbir yere varılmaz. Yani dün yolda giderken tabelalarda ismim yazıyordu. Yani tuhafıma gitti. Çok tuhaf bir e, his oldu. Yani daha alışamadım bu hisse. Önümüzdeki günlerde tabii gün geçtikçe, yıllar geçtikçe daha bunun şeyini fark edeceğim. Ama dün yani orada tablo, tabelada isimlerimi görmek çok gurur vericiydi yani. Gerçekten e, çok büyük bir organizasyon. Ee, inşallah her şeyin üstünden geliriz ve başarıyla kapanışı, kapanışı da yaparız. İnşallah ülke sıralamasında en üstlerde yer alırız. Biz elimizden geleni yapacağız.
E, tabii heyecan var. E, her maçtaki gibi ister ufak Türkiye Şampiyonası olsun, ister Akdeniz oyunları olsun. Yani biz tatime çıktık mı zaten e, hiç şey demiyoruz yani burası dünya şampiyonası, burası olimpiyat. Yani hepsi bizim için bir yarış, bir musabaka ve elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
E, Tekvando hayatıma beş yaşında başladım. E, iki bin altı iki bin yedi yıllarında milli takıma seçildim. E, ve e, o zamandan bu zamana kadar milli takım düzeyleri kamplarından geçip e, iki bin on iki Londra Olimpiyatlarına kadar geldim. iki bin on iki Londra Olimpiyatları benim çok büyük bir hayalimdi. Gerçekten çok küçük yaştan beri hani tekvandoya başladığım için e, çok küçük yaşlarımda bile gerçekten hani o zaman e, en üst seviyedeki sporcuları devirmek için, onları yenmek için, en iyi yere gelebilmek için çok hayaller kurdum. Çok emek verdim. Belki çok uzakken bir anda kendimi olimpiyatların içinde buldum. Yani bu çok farklı bir heyecandı. Olimpiyat elemelerini kazandıktan sonraki süreç hani gerçekten çok zorlu geçti benim için. Çok zorlu antrenmanlar yaptık, kamp süreçlerinden geçtik. Hani normal bir insanın yaşamının dışında bir yaşamımız gerçekleşti. Yani iyi hazırlandık, inanıyorduk, güçlüydük. O yüzden oradaki arenada gerçekten ilk gün Servet abinin altın madalyasıyla birlikte ikinci gün hani benim final yapmam gerçekten çok güzel oldu ve on dokuz yaşında bu gümüş madalyaya ulaşmak benim için çok güzel bir duyguydu. Birçok uluslararası maçlara girdim. Ee, güzel dereceler aldım orada. O bana büyük bir moral oldu ve şimdi Akdeniz oyunlarına hazırlandık. Şu an hazırlık dönemindeyiz tekrar. Kamp, kamptayız, çalışıyoruz, antrenmanlarımız yoğun geçiyor. Ee, Türkiye'de olması bu bizim için çok önemli ve hani burada gerçekten altın madalya almayı hedefliyoruz. sekiz arkadaş yarışacağız. Ve bu e, sekiz arkadaşla birlikte altın madalya almayı, hani inşallah burada Türkiye'de Türkiye'ye bu madalyaları getirmeyi ve hani İstiklal Marşımızı kendi ülkemizde okutmayı çok istiyoruz. Türkiye her zaman e, büyük maçlarda organizasyon görevini çok fazla üstlendi. Hani birçok maçlar oldu. iki bin sekizde tekrar Konya'da biz Avrupa takımlarla yarışmıştım ben o zaman. Hani organizasyon mükemmeldi gerçekten. Karşılama olsun, yani bütün her şeyle salonlar olsun, gerçekten ben çok beğeniyorum, çok güzel. Türkiye'nin ev sahipliği mükemmel çünkü iki bin yirmi olimpiyatları şu an hedefimiz. Ve burada da hani e, neden burada birçok madalya alıp Türkiye'yi çok iyi yerlere getirip ondan sonra iki bin yirmiye daha yakın aday olmak neden olmasın yani diye diyoruz. O yüzden şimdi inşallah burada elimizden gelenin fazlasını yapıp çok iyi madalyalar alıp Türkiye'yi en iyi şekilde ön plana çıkarıp İstiklal Marşı'nı tekrar tüm dünyaya duyurup sonra inşallah iki bin yirmi olimpiyatlarına daha yakın bir aday olmayı planlıyoruz inşallah.
Biliyorsunuz tekvando Türkiye için bir heyecan. Çünkü iki bin sekiz olimpiyatlarında iki madalya aldık. iki bin on iki olimpiyatlarında da bir altın bir gümüş madalya aldık. Beklentiler üzerimizde çok. Şu anda milli takımımız hazırlık aşamasında son haftada şeydi, Mersin'de bulunuyoruz. Hazırlıklarımız güzel gidiyor. Burada da beklentilere cevap vererek inşallah önemli güzel dereceler alacağımıza inanıyorum.
Mersin bütün e, toplulukları bünyesinde barındıran, e, bunun yanı sıra hoşgörünün e, yoğun olduğu bir yerdir Mersin. Mersin'in en büyük camisi, Mersin'imizin göz bebeği, altı minareli bir camidir. bin dokuz yüz seksen yedi yılında temeli atıldı. doksan senesinde ibadete açıldı. Camimiz seccade sayısı yedi bin kişi alır. Bayan mahveli de içerisinde dahil.
beş yüz milyon Türk lirası harcanarak on dört tanesi sıfırdan inşa olmak üzere gerek müsabakaların yapılacağı gerekse antrenmanların yapılacağı elli dört tesisin hazırlıklarını inşallah bitirmiş bulunuyoruz. Çok küçük, yüzde biri bile bulunmayacak eksiklerimiz var, tamamlanıyor. Bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar büyük bir yapıyı Sayın Başbakanımızın talimatlarıyla Sayın Bakanımızın liderliğinde ortaya çıkartabilmiş olmak gerçekten spor teşkilatımız açısından onur verici, gurur duyucu bir tablo.
Üç kıta, tek yürek.
Mersin iki bin on üç on yedinci Akdeniz Oyunları Milletler Şöleni'ne ev sahipliği yapıyor. Üç kıta tek yürek oluyor.